7. soruda kenar uzunlukları 10 birim ve 15 birim olan ABCD dikdörtgeni biçiminde bir karton şekildeki gibi DB köşegeni boyunca kesiliyor. Daha sonra elde edilen iki üçgen A ve C köşeleri orijinde olacak biçimde üçgenler dik koordinat düzlemi üzerinde şekildeki gibi yerleştiriliyor diyor. Burada D1, B1 ve D2, B2 doğrularının kesişim noktası K olarak verilmiş ve K noktasının koordinatları toplamı soruluyor bize. Öncelikli olarak ODB ve ODB1 ve ODB2 eş üçgenler oldukları için K noktası Y eşittir X ekseni üzerinde olacak arkadaşlar. Yani burası açıortay diyebiliriz 45-45 olduğu için. OD uzunluğu 10 birim, OB uzunluğu 15 birim. Burada açıortay teoremi yaparsak, açıortay teoremini kısaca hatırlayalım. A, B, C, D dersek açıortayın olduğu yerde A bölü B oranı C bölü D'ye eşitti. Dolayısıyla 10'un 15'e oranı, yani OD'nin OB'ye oranı DK'nın KB'ye oranına eşit olacak. DK'ya 2x diyelim. Buradan KB'yi 3x olarak söyleyebiliriz. Yani 10'un 2x oranı 15'in 3x oranına eşittir. K'dan OB'ye bir dik inelim arkadaşlar ve bu uzunluğa da B diyebiliriz çünkü ordinatımız. Buradan ODB üçgeninde benzerlik yapacağız. BK'nın BD'ye oranı B uzunluğunun 10'a oranına eşit olacak. Yani 3x bölü 5x eşittir B bölü 10 olacak. X'leri sadeleştirip içler dışlar çarpımı yapalım. 5B eşittir 30, B eşittir 6 olacak. K noktası Y eşittir X doğrusu üzerinde olduğu için A da 6 olacak. A artı B buradan 12 olacak arkadaşlar.